Evet arkadaşlar, şimdi Cengiz Selim'e bir sürpriz yapacağım. Merhaba arkadaşlar. Ne oldu Cengiz Selim? Ne oldu oğlum? Neden küstün? Neden küstün oğlum?
Ana sesi.
Bakın ben sana sürpriz yaptım arkadaşlar, bakın. 3 tane dondurmamız var. Sevindin mi oğlum? Bak, bir tane buzi çilekli dondurma, bir tane Magnum badem dondurma, bir tane de kornet var.
Yiyeceğim ben.
Anneciğim sevindin mi? Sevindin mi dondurmalara? Sen neden kızdın peki demin? Neden sinirlendin? Yemek istiyor musun? Hangisini yemek istiyorsun?
Hepsini.
Hepsini mi yemek istiyorsun? Sana inanmıyorum. Hepsini nasıl yiyeceksin? Boğazın ağrır. Hadi birazcık şöyle bir şarkı söyleyelim. Hani YouTube'da izliyorduk ya. Marketçi, marketçi, dondurmalarım var. Hadi sen de söyle.
Bunu aç. Marketçi dondurmalarım ya.
<laughs>
Ana bunu açsana.
Bunu mu yemek istiyorsun? Tamam, bunu açalım. Arkadaşlar Cengiz Selim buzi çilekli dondurmayı yemek istedi. Şimdi ben onun için açacağım. Ben hangisini yiyeyim o zaman?
Sen de bunu ye.
Hangisini?
Sen de bunu ye.
Korneti mi Magnum'u mu?
Magnum.
Al bakalım, işte dondurmam burada. Çilekli dondurma çok güzel. Çok yaşa padişahım, çok yaşa.
Sen de onu ye.
Ben de kornet yerim, tamam. Sen ye onu, hadi görelim bakalım nasıl yiyorsun.
Sen de onu ye hadi.
Tadı nasıl, biraz anlatır mısın dondurmanın?
Hı, güzel.
Güzel mi?
Buna. Burada.
Hangisi? Bana da kornet yememi istedi arkadaşlar. Hangisini yiyeceğim?
Bunu.
Korneti mi yiyeceğim?
Hı hı.
Bence ben Magnum'u yemek istiyorum. Yemeliyim. Ne dersin?
Bu ne?
Ben korneti mi yiyeyim?
Hı hı.
Tamam hadi ben korneti yiyorum.
Bunu.
Hangisini Cengiz Selim?
Bunu.
Tamam, ben korneti yiyorum. Arkadaşlar ben de şimdi korneti açıp korneti yiyeceğim. Bu da benim. O zaman bu da babanın olsun, tamam mı?
Hı hı.
Magnum da babanın olsun. Onu o zaman buzluğa geri koyarız, erimesin. Tamam mı anneciğim? Sen ne yapıyordun peki burada oyuncaklarınla? Doktor setini çıkarmışsın. Doktorculuk mu oynayacaksın?
Hı hı.
Kimi tedavi edeceksin? Hasta mı oldun yoksa ya da sen?
Sen açmadın.
Ben hasta oldum.
Yapalım bunu.
Dur koparalım bu kağıdı. Açmama yardım ediyor. Aa, kopmuyor.
<laughs>
Tamam neyse, ben bu şekilde yiyebilirim. Sen de ye hadi öyle.
Ben de bunu çıkarım ben. Sen bana kalem.
Hayır, çıkarmaya gerek yok. Çıkarmaya gerek yok. Böyle kalsın, ben bunu böyle yerim.
Şimdi sen bana anlat bakalım, sen ne oynuyorsun? Bu arabanı böyle kenara koyalım.
Ben ne yapıyorum ben? Makas kesiyorum.
Senin doktor setinin içinde neler var Cengiz Selim? Göstersene arkadaşlarına.
Tata.
Bakalım. Çantana bakayım, bekle.
Ha bak bunlar doğru var.
Onlar dondurma, evet. Doktor setini göstermek istiyorum ben. Çantasını getirelim şimdi. Arkadaşlar Cengiz Selim'in doktor setinin çantası bu şekilde.
Neler?
Halası aldı. Halası hediye aldı oğluma. Bakın arkadaşlar, doktor setinin içinde neler var. Bakın bir tane tansiyon aleti var. Cengiz Selim bununla annesinin tansiyonunu ölçüyor değil mi?
Hı?
Bir tane ateş ölçer var. Bir tane bademcik için tedavi edici bir çubuk var.
Onu yesene. Hadi. Hadi. Çabuk yer.
Bir tane iğne var arkadaşlar. Sonra bir tane böyle bir stetoskop var. Sonra başka bir de kulak dinleyici var. Kulağın içine bakıyor Cengiz bununla.
Kime?
Bir tane de doktor gözlüğü var.
Kime bakıyor kulağına?
Kimin kulağına bakıyorsun?
Bebeğin kulağına bakıyor.
Bebeğin kardeşinin kulağına da bakıyor Cengiz Selim. Bununla. Başka neler yapıyorsun?
Bir de bunlarla oynuyor.
Evet, bir de onlarla oynuyor. Oğlum herkesi tedavi ediyor böylece. Hasta olan kişilere iğne yapıyor. O ne anneciğim?
Ben Mete'yi almaya gidiyorum.
Kimi almaya gidiyorsun?
Mete'yi almaya.
Mete'yi mi almaya gidiyorsun? Mete kim? Niloya'daki Mete mi? Aferin sana. Bakın arkadaşlar, Cengiz'in böyle kamyonları da var.
Bip, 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 bip.
Onlar ne anneciğim?
Ona bir nesime şey martını.
Yapabiliyor musun sen onları?
Ben yapıyorum.
Yanlış koydun. Kırmızıyı koyman gerekiyor. Dondurmanı yere sür, yere sürme dondurmanı. <gasps> Yıkıldı. Dur ben sana yardım edeyim. İşte oldu.
Bir de bunu tedavi edelim.
Harika yaptın. Çok güzel oldu kulen. Hayır hayır oğlum, onu o yere koyamazsın. Bir saniye. Aferin.
Çok güzel tedavi ettin. Hepsi devrildi. Kulen yıkıldı.
Mete'ye gidiyor.
Nereye gidiyorsun?
Mete'ye.
Tamam hadi Mete'yi al gel.
Ben de duvarla gidiyor.
Dondurmanı da unutma.
Anne bunlar pis.
Neden pis? Kim pisletmiş?
Evet. Hey, otoparkçı pis etmiş.
Otoparkçı mı pisletmiş? İnanmıyorum sana. Sen çok komik bir çocuksun Cengiz Selim.
Anne Esma ne diyordu biliyor musun? Gözüme şeker yapısı diyor.
Gözüme şeker yapıştı mı diyordu. <laughs> Çok komik bir çocukmuş gerçekten.
Kim?
Ezma. Anneciğim şimdi ben videoyu kapatacağım. Tamam mı?
Hello.
<laughs> Hello, merhaba demek anneciğim.
Anne tutamıyorum ben böyle.
Tamam, ben sana yardım edeyim. Hı. Şimdi bay bay demen gerekiyor.
Bye.
Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.